Dostlar merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. İki haftadır görüşemiyorduk bildiğiniz gibi. Ee, odağım tamamen yeni çıkan eğitime kaymış vaziyetteydi. Eğitimin kayıtlarını bitirmiş vaziyetteydim ama işte yayınlanan sitenin altyapısıdır, odur budur birçok e, meşgale vardı bende. Dolayısıyla birazcık oraya odaklanmam gerekti bir an önce tamamlamak istediğim için. O nedenle de iki haftalık bir ara vermek durumunda kaldık. Yani bu süre zarfında piyasayı da çok takip edemedim. Doğru düzgün trade de edemedim. Ama nihayetinde bitirdik ve yayınladık. Hepimiz için hayırlı olsun. Umarım alan faydalanan olur. Ee, çok fazla bundan bahsetmek istemiyorum bunun içerisinde. Çünkü zaten bir köşeye de banner'ını koydum. Görüyorsunuz orada eğitimler kısmını. Dolayısıyla oradan zaten haberdar olacaksınız. İlla ki incelemek isterseniz de eğitim nokta hakan kocabıçak nokta com şeklindeki eğitim portalı adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi gelelim endekse. Endekse geldiğimiz zaman bu hafta biraz sıkıntılı bir hafta yaşadık. Haftanın geneli Perşembe günü hariç satıcılı geçti. Bugün de dahil. Bugün Cuma günü akşamı kaydediyorum ben videoyu. Ee, özellikle kapanışta gelen satışlarla birlikte gördüğünüz gibi bir kırmızı mumla kapattık. Az bir oran olarak az bir düşüş olsa da mum olarak güzel olmadı. Hacimli bir satış mumu geldi. Perşembe günü muhtemelen bu bugünkü açıklanan gri listeden çıkış haberimizin öncesinde bunu bilgi olarak edinen insiderların da etkisiyle Perşembe günü bir alış gelmişti endekse. Bu alışta alt zaman dilimlerinde bize düşüş trendinin bitmesine sebep oldu. Birazdan göstereceğim zaten size. Ama genel hatlarıyla şimdi biz her zamanki gibi multi time frame bakalım. Haftalıktan başlayalım. Alt zaman dilimlerine doğru inelim. Ne yapıyoruz, ne durumdayız bir bakalım. Şimdi endeksin haftalık grafiğine önce geldiğim zaman haftalık mumumuz burada hacmi ortalamaya yakın hanging man diyebileceğimiz, yani as asılı adam diyebileceğimiz bir mum şeklinde kapandı. Bu zirvede sevmediğimiz bir mum zaten bildiğiniz gibi. Dolayısıyla haftalık mumun bu anlamda güzel olmadı endeksin. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani şimdi dalga yapısı takip ediyoruz ya. Hala biz yükseliş trendi içerisindeyiz haftalıkta. Zaten şimdi burada da multi time frame analiz şeklinde yazacağım. Ee, daha anlaşılır olsun diye. Şimdi bizim bir yüksek tepe yüksek dip döngümüz hala endekste devam ediyor şu anda. Dolayısıyla şu anda biz bir correction dalgası içerisindeyiz. Düzeltme dalgası içerisindeyiz. Bunun ne olduğunu zaten bu hafta içerisinde yayınladığım bir video vardı. Dalga yapıları ve trendlerin belirlenmesiyle ilgili. İsterseniz oraya açıp izleyebilirsiniz. Bir köşeye de bırakıyorum tekrar. Dolayısıyla haftalık trendimizde bir problem yok hala. Mesela şunu şuraya yazalım. Haftalık ya da ana trend diyelim buna. Majör trendimiz hala bullish. Bunda bir problem yok.
Şimdi günlüğe gelecek olursak, günlüğe gelecek olursak sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var? Burada bizim yılbaşından beri, yani yirmi beş yirmi altı Aralık'ta gördüğümüz diple başlayan rallimiz yaklaşık altı ay sürdü bu yükseliş döngüsü. İşte Mayıs'ın, düzeltiyorum, Haziran'ın on birinde artık burada bu yükseliş döngüsü sonlanmıştı. Bunu zaten Twitter'dan da paylaştım. Daha önceki analiz videolarında da paylaştım biliyorsunuz. Şimdi bu ne demekti? Bu yükseliş piyasası sona erdi demekti. Ama düşüş piyasası başladı demek değil. Dolayısıyla biz şu anda şunu yapıyoruz. Son dalgamız bizim şu kırmızı dalga. Bu hala tamamlanmış bir dalga değil. Alt bandı da burası bu dalganın. Yani bu dalga şu kırmızı dalganın içerisinde kalan bütün kısım iç yapıyı oluşturuyor. Internal structure'ı oluşturuyor. Biz şu an iç yapı içerisinde hareket ediyoruz. Dolayısıyla burası trendsiz piyasa. Neden? Çünkü yükseliş döngüsü bitmiş ama henüz ne düşüş döngüsü başlamış ne de tekrar kalkmış bir yükseliş döngüsüne girmiş. Yani şu anda bizim günlük grafikteki trendimizde, yani ikincil trendimizde biz yatay piyasada olduğumuzu, trendsiz piyasada olduğumuzu söyleyebiliyoruz. Onu da yazalım o zaman buraya. İkincil trendimiz yatay ya da parantez içinde trendsiz diyelim. Hala bir yön arayışı içerisindeyiz endekste. İkincil trend olarak, günlük grafik olarak. Bunu da turuncu yapalım, trendsiz piyasayı. Şimdi minör dalgalara indiğimiz zaman da alt zaman diliminde Perşembe günü gelen hareketle birlikte biz burada şu düşen saatlik dalga yapısını kırmış ve yeni bir yüksek yapmıştık. Ama artık biliyoruz ki bu yeni bir yüksek yapılması bize yükseliş trendine girdiğimiz anlamına gelmiyor. Ne anlamına geliyor? Sadece düşüş trendi bitti anlamına geliyor. Yükseliş trendine girdik diyebilmek için de şu geri çekilme hareketinin bir düzeltme olarak kalmasını bekleyip akabinde yeniden bu zirvenin üzerine çıkarak bir yükseliş döngüsüne girmemiz lazım. Dolayısıyla bizim şu anda üçüncü dediğimiz minör trendimiz de yatay vaziyette. Dolayısıyla yani şu anda endeks e, baktığımız zaman tamamen kendisine bir yön arayışı içerisinde. Yatay alanın içerisinde hareket ediyoruz. Henüz majör bir hareket yok. Majör bir hareket olabilmesi için bizim ya yeni bir zirve yapmamız lazım ya da bir önceki dibi kırmamız lazım ki majör yeni bir dalga ortaya çıksın. Şu anda biz internal structure'da, yatay alanda, yatay seyirde hareket ediyoruz. Dolayısıyla aslında burada çok kıpraşılmaması gerekiyor traderlar adına. Niye? Çünkü burası trendin olmadığı bir piyasa. Bir gün artı beşleri, ertesi gün artı eksi beşleri, bir gün artı dörtleri, ertesi gün eksi dörtleri görmemiz çok olası olan bir piyasa. E zaten bunu yaşıyoruz, bilmiyorum farkında mısınız? Muhtemelen farkındasınızdır. Yani şu e, Bir trendi bitiren dalga oluştuktan sonra yeni bir döngüye girilene kadarki kısım sancılı süreçtir. Yatay piyasalar sancılı süreçlerdir. Şu anda biz bu süreç içerisindeyiz. Dolayısıyla e, ortada henüz bir trend yok. Yani ana yapımız hala yukarı yönlü. Zaten bizim gibi enflasyonist bir ülkede ana trendin kolay kolay bullish'tan ayrılması mümkün değil. E, ama sonuç itibariyle bizim, özellikle benim swing trader olarak trade ettiğim, yakalamaya çalıştığım trend ikincil trendler. Yani e, ana trend değil, üçüncül trend, minör trend değil, ikincil trendleri yakalamaya çalışıyoruz swing trader olarak. Ve burada da e, işleme girerken hem ana yönün hem de saatlik yani minör trendin bizi desteklemesini istiyoruz güvenli işleme girebilmek için. Yani şu anda e, herhangi bir fırsat sunmuyor bana piyasa. Ha, bu demek değil mi? E, yani demek değil ki hiçbir trade işlemi yapmayacağız. Hisse bazlı çok fırsatlar çıkıyor. Çıkmaya da devam edecektir muhtemelen. Ama e, burada hiçbir şekilde agresif olmayı ben e, doğru bulmuyorum kendi adıma. Kendim de trade ediyorum. Hisse bazlı trade'ler yapıyorum. Burada hani bir portföy oluşturup bu portföyü sürmeye çalışmıyorum. Hisse bazlı alsatlar yapıyorum ama burada da kesinlikle agresif davranmıyorum, defansif davranıyorum ki şu anda piyasa bir yön yok, yani piyasada bir yön yok. Onun haricinde başka neye bakabiliriz? <laughs> Özür dilerim. Endeksle ilgili bir hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalarda da sekiz günlük ortalamanın dün üzerine atmıştık ama kalıcılık sağlayamadık. Bugün yine altında kapanış gel- geldi sekiz günlük ortalamanın. Dolayısıyla buradan da bir şey çıkartamadık. Ee, şey güzel sadece burada hareketli ortalamaların sıralaması sekiz, yirmi bir, elli beş şeklinde düzenli bir şekilde sıralanmış. Rally diziliminde sıralanmış gözüküyor. Bu güzel sadece ama yeterli değil tabii ki. Bizim için bir dönüş görmemiz, bir momentum görmemiz lazım. Dolayısıyla ilk etapta bizim bir momentum yakalayabilmek için yukarı yönlü geçmemiz gereken seviye en yüksek kapanış seviyemiz şurası. Şurası ne kaç yapıyor orası da kabaca on bin sekiz yüz doksan sekiz, on bin dokuz yüz diyelim. on bin dokuz yüz bizim on bin dokuz yüz üstü kapanışlar bizi ancak yeni yüksek tepelere götürebilir. Buranın üzerine geçilmediği sürece burada agresifleşmek için hiçbir gerekçemiz yok trader olarak. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Aşağıda da tabii ki kırılmasını asla arzulamadığımız seviye dokuz bin dokuz yüz elli sekiz. Yani buranın kırılması demek bizim bir düşüş döngüsüne girmemiz anlamına gelir. Ki bu bizim beklediğimiz trendi zamansal olarak çok öteleyebilir. Gerçekten e, istemediğimiz bir sonuç çıkartır ortaya. Dolayısıyla hani biliyorum şey çok bekliyordunuz. Hani bayram, her kurban bayramından sonra rally geliyor, yine rally gelecek. Beklentilerini sizi sokanlar da oldu. Ama burada asıl olan trendtir arkadaşlar. Yani trend burada kırılmıştı. Bayramdan önce kırılmıştı. Dolayısıyla e, Daha önceki bayramlarda olduğu gibi biz yükseliş döngüsü içerisinde değildik. Orada bir trend içerisindeydik ve trend devam etti. Burada biz bayram tatiline trendsiz girdik. Burada bu ayrımı yapmak gerekiyor. Dolayısıyla e, sırf bayramdan sonra yükseliyoruz e, mantığıyla hareket etmek, yani grafik analizi yapan, grafik üzerine trade etmeye çalışan insanlar için çok mantıklı bir yaklaşım değil. Yani burada e, ezbere değil, piyasanın verdiği verilere göre hareket etmemiz gerekiyor. Çok uzatmayayım. BIST otuza geçtiğimiz zaman farklı hiçbir durum yok. Burada da benzer bir durum söz konusu. Ee, yine burada şu dalgayla birlikte bir önceki dibin altına gelerek biz yükseliş trendini kırmıştık. Şu anda da bu, burada iç yapı içerisinde hareket ediyoruz. Yatay bir piyasa, trendsiz piyasa içerisindeyiz. Burada da bizim momentum kazanmak için, bir saniye özür diliyorum. Burada da bizim momentum kazanmak için geçmemiz gereken ilk seviye on bir bin dokuz yüz elli altı, on bir bin dokuz yüz elli diyelim. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanışlar almaya başlamadığımız sürece long yönlü herhangi çok bir şey beklememek lazım BIST otuz tarafından da. Tabii ki yine kırılmasını hiç arzulamadığımız seviye şurası on bin sekiz yüz elli üç seviyesi. Burada çünkü bizi düşüş trendine sokar, o ayrı mesele. Burada da yine ortalamalar benzer şekilde sekiz günlük ortalamamız bugün kırılmış. Dün üzerine atmıştık ama kalıcılık sağlayamadık. Bu anlamda da hoş görünmüyor. Yani BIST otuzda böyle. Yan tahta endeksine baktığımız zaman yan tahta endeksi zaten uzun süredir bir yatay alan içerisinde, yatay konsolidasyon içerisinde. Burada minörde bir küçük bir hareket var. Ona bir bakalım. Minörde baktığımız zaman burada yeni bir yüksek geldi yine BIST yüzde ve BIST otuzda olduğu gibi benzer bir şekilde. Ama bunun da bir döngüye girmesi için ve e, minörde de olsa bir bullish trende geri kavuşabilmesi için otuz beş bin beş yüz yetmiş iki seviyesinin üzerine atması gerekiyor saatlik e, dalga yapısında. Ki onun momentumu e, burada daha majör bir dalga kırılımına sebebiyet versin ve e, hareket devam etsin. Çünkü bildiğiniz gibi bütün majör hareketler aslında minör hareketlerin tetiklenmesiyle ortaya çıkar. Yani örnek verecek olursak endekse bakalım. Şimdi burada ne dedik biz? Aralıktan başlayan altı aylık bir trend var burada. altı ay süren bir trend var. Ama şimdi no, mesela bunun alt detayına indiğimiz zaman aslında mesela şurayı işaretleyeyim. Geleyim şuradan saatlik grafiklere. Şurada mesela işaretlediğim yer tarih burası. Aralık ayı. Buradaki <laughs> özür diliyorum. Buradaki yeni yüksek tepe, yani şu tepenin geçilimiyle birlikte buradaki düşüş yapısı bozulmuş. Akabinde bir düşük tepe, pardon yüksek dip ve akabinde yüksek tepe döngüsüne girmiş ve bu majör hareket başlamış. Yani aslında bu altı aylık yükselen trend şuradaki dört saatlikteki küçük bir dalga yapısı değişimiyle başlamış. Yani ne dedik? Bütün majör hareketler aslında minör hareketlerle başlar. Yani başlangıcı budur. Belki şu an içerisinde bulunduğumuz, yani e, dün gerçekleşen yeni yüksek tepeyle birlikte buradan bir döngüye gireriz ve bu yeni bir ralliye katalizör olur. Bunu bilemeyiz. Ama bilmemiz gereken şey şu. Bizim ilk etapta saatlik yapıda o seviyeyi kırmamız lazım. Akabinde onun etkisiyle ana trendde bir e, kırılım yaşatmamız lazım. Vesaire vesaire. Yani şu anda e, işin özü ortada, ben bir trend göremiyorum arkadaşlar. Durum bu. Yan tahtada böyleydi. Şimdi altına bakalım. Altında da e, hala düzeltme hareketi içerisinde. Son majör dalga şurası altının. Şu gördüğümüz dalga. Dolayısıyla şu alt bandı ve üst bandı şurası. Şu alan bizim e, iç yapı. İç yapı içerisinde bir düzeltme hareketi gerçekleşiyor şu anda. iki bin iki yüz yetmiş yedi seviyesi kırılmadığı sürece burada yükseliş trendi bitmez. Olur da buradan hareket devam ederse yukarıya yönlü düzeltmeyi bitirme ihtimali olabilir. Ama şu anda e, düzeltme içerisinde ve yatay konsolidasyonda devam ediyor. Yükseliş trendi henüz bozulmuş değil. Gümüşe geçtiğimiz zaman gümüşte farklı bir durum var. E, gümüşte de yine haftalık bazda baktığımızda yükseliş trendi devam ediyor gördüğünüz gibi yüksek tepe yüksek dip döngüleri. Ve burada e, şu önemli arz bölgesinin üzerine atmıştık bildiğiniz gibi ve burada e, kalmaya devam ediyor şu anda. Bir pullback hareketi gibi görünüyor bu hareket. Günlüğe geldiğimiz zaman da yine burada majör dalgalarımızda bir problem yok. Şu şekilde bir yükseliş döngüsü içerisinde devam ediyor ve şu anda bir düzeltme hareketi içerisinde gümüş. Peki düzeltmenin bitişine dair emareler var mı? Şimdi öncelikle düzeltmenin bitişini bekleyebileceğimiz bir iki seviye vardı burada. Bir tanesi şu yeşil işaretlediğim bölge. Çünkü burada hem fiyatın altındaki en hacimli bölge, hacim profili olarak şu bölge gördüğünüz gibi. Burası aynı zamanda Fibonacci altı yüz on sekiz civarı. Hemen hemen değmiş buraya. Henüz değmemiş ama hemen hemen değmiş. Saatlik yapıda baktığımız zaman da e, minörde bir dalga yapısı değişimi geldi burada. Yüksek tepe yüksek dip döngüsü başladı. Ama bizim ihtiyacımız olan, bizi so- pozisyona sokacak olan trigger dediğimiz, yani tetikleyici mum bir türlü oluşmadı. Şimdi dün bir deneme oldu, olmadı. Bugün bir deneme oldu, yine olmadı. O tetikleyici bar hala gelmedi. Dolayısıyla e, burada henüz düzeltme bitiş emareleri alt zaman dilimlerinde olsa bile bizim ihtiyacımız olan günlük e, grafikte herhangi bir trigger, bir tetikleyici henüz göremedik. Dolayısıyla bu anlamda takip ediyorum. Yani buralar benim gümüş için e, dönüş kovaladığım bölgeler. Buralardan bir tetikleyici bar görürsem tekrar gümüşte deneme yapmayı düşünüyorum. Ama e, şu ana kadar hala o barı alamadık. Ama şeyi söyle, rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani hem haftalık trendinde hem de günlük trendinde herhangi bir bozulma yok gümüşün. Düzeltme hareketi içerisinde e, bir yerde bu düzeltme hareketini noktalayacağını ve tekrar yeni bir e, şu tepenin üzerine yeni bir hareket başlatacağını kanaatindeyim. Ama tabii bu ne zaman olur? Onu zamansal olarak kestiremiyoruz.
Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'de de düşüş bitmişti bildiğiniz gibi. Bitmişti derken düşüş dalga yapısı bitmişti burada. Akabinde yeni bir yüksek tepe gelmişti. Ve bu yüksek tepe ile birlikte ne diyorduk artık biliyorsunuz? Yatay alana girdik. Yani düşüş döngüsü bitti ama henüz yükseliş döngüsü başlamadı. Yatay alan içerisinde Bitcoin şu anda devam ediyor. Fibonacci seksen sekizine kadar gevşedi. Tam buradan tepki buldu. Ama bu tepki fiyatı döndürmeye, momentum kazandırmaya yetmedi. Şu anda hala dinleniyor. Dolayısıyla şu hareket, yani üst bandı şurası, alt bandı şurası olan hareket bizim iç yapımız, internal structure'ımız. Burada dönüş kovalanabilecek seviyeler artık son, son radde buralar. Yani buranın altı zaten direkt şu hareketin fake anlamına geliyor ve düşüş devam eder. Yani şurası kırılırsa şu seviye kaçmış orası? elli altı bin sekiz yüz seviyesi. Bura kırılırsa düşüş devam etme ihtimali yüksek. Ama e, şu anda bu hareket hala bir e, yüksek dip arayışı olabilir. Eğer buralardan bir yüksek dip gerçekleşirse, bir kafa kaldırma, bir momentum kazanma gerçekleşirse Bitcoin artık muhtemelen e, bu seviyeye geldiğinde bu seviyeyi geçecektir ve yeni bir A T H yapacaktır diye düşünüyorum. Bu da gördüğümüz gibi şu anda yatay alan içerisinde, bir trend içerisinde değil. Yani bu da bir trend sunmuyor. Ethereum da aynı şekilde. Ethereum'a da baktığımız zaman burada da yine düşüş dalga yapısı son bulmuştu. Şu anda son yeşil dalganın iç yapısı içerisinde hareket ediyor. Internal structure'ında hareket ediyor. Burada da yine bir trend yok ama bu da yine düzeltme bitiş olması gereken seviyelere yakın seviyelerde. Eğer düzeltme bir yerde bitecekse oralarda nereler? Böyle baktığımız zaman Fibonacci altı yüz on sekize kadar gelmiş. Bu da temas etmiş. Şu bölge yoğun işlemin döndüğü, takasın döndüğü bir bölge. Şuraları görüyorsunuz. Buralar bir dönüş emaresi arayabileceğimiz seviyeler. Şu anda hala dönüş emaresi göremediğimiz için bir şey söyleyemiyoruz ama söyleyebildiğimiz tek şey şu. Düşüş dalga yapısı bozulmuştu. Yatay dalga yapısı içerisine girmişti. Ne zaman ki artık bu buralardan bir dönüş görebilirsek Ethereum tarafında da bu da yüksek dip olarak yorumlayıp riskimizi, ödülümüzü hesaplayarak bir pozisyon denemesi yapabiliriz. Ama şu anda hala bize o veriyi yeterli olarak sunmuyor. Hala bu düşüş hareketi devam ediyor. Düzeltme hareketi devam ediyor gibi görünüyor. Yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, biraz yorgunum. Bu hafta çok çalıştım gerçekten. Ama önümüzdeki haftadan itibaren artık ben de kendimce yeni yayın dönemine başlıyorum diyebilirim. Çok daha bol içerikler üreteceğim her tarafta. Yani hem Twitter'da hem YouTube'da. YouTube'daki bu analiz videolarının içerisine e, kripto, Amerikan borsası ve F X tarafına yoğunlaşmak istiyorum. E, Borsa İstanbul haricinde o tür içerikler de eklemeyi planlıyorum. Twitter tarafında yine e, bilgisellere devam etmek gibi bir planım var. Yani daha önceden çok yapıyorduk, takip edenleriniz bilir. E, bilgisel tweet zincirleri. Bunlara devam etmek istiyorum. Canlı yayınlar yapmak istiyorum. E, yapılacak çok şey var. Yeni bir döneme başlıyorum kendi adıma. Umarım her şey umduğum gibi gider.
Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar dostlar. Görüşmek üzere. Hepinize önümüzdeki haftada bol kazançlar. En azından da umarım para kaybetmezsiniz. Bu temenniyle noktalamış olayım bu haftaki videoyu da. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.